Fanatik Gazetesi YouTube kanalından hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. Ben Nihat Uzel, Bir Kulüp İki Efsane programından yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Ülkemizde malum şehir takımlarının kaderi sahipsiz kalmaktır. Bazıları sahipsizliğe dayanamayarak kapanırken bazıları ise son kale olarak direnmeye devam ediyor. O direnen takımlardan birisi ise adını her duyduğumuzda nasıl Süper Lig'de olamaz, hodri meydanı özledik dedirten Kocaelispor'dan başkası değil. Bugün efsanelerini inceleyeceğimiz takım adını her duyduğumuzda nereden nereye dedirten Kocaelispor. Kocaelispor takımının altın çağının yaşandığı yıllar 90'ların başından itibaren geçen 10 senelik dönem olarak biliniyor. Bu altın çağ döneminde ise iki isim Kocaelispor'un başarısı denince ön plana çıkıyor. Bu isimler başarılı teknik direktör Güvenç Kurtar ve eski futbolcu Misko Mirkovic'ten başkası değil. 7 Ağustos 1966'da o zamanlar Yugoslavya'ya bağlı olan Tutin Sırbistan'da dünyaya gelen Misko Mirkovic, Türkiye'de futbol oynadığı senelerde Yugoslav futbolcuların Türk oyuncu formatında görülebilmesinin önünün açılmasının ardından Mert Meriç adını almıştır. Futbola Sırbistan'la başlayan Mirkovic kariyerinin ilk profesyonel sözleşmesine Sırbistan takımlarından OFK Belgrad'da 1988 senesinde imza atmıştır. Savunma oyuncusu olmasına rağmen Belgrad ekibinde toplam 99 maça çıkan ve bu maçlarda 11 gol atan Mirkovic aynı zamanda hücuma çıktığında da etkili olduğunu gösterebilen çok yönlü bir oyuncuydu. Başta stoper ve sağ bek olmak üzere savunmanın her bölümünde rahatlıkla forma giyebilen oyuncu 4 sene Belgrad ekibinde kaldıktan sonra kariyerinin ilk transferini 1992 senesinde gerçekleştirmiştir. Yugoslavya'nın dağılmasının ardından 26 yaşında ülkesinden uzaklaşarak Kocaelispor'a imza atmıştır. O dönemki kulüp başkanı Sefa Sirmen tarafından Kocaelispor'a kazandırılan Mirkovic bu takımda efsane olacağından tabii ki de habersizdi. Kocaelispor'la ilk senesinde muhteşem bir performansa imza atarak lider Galatasaray'ın 7 puan gerisinde takımın 4. olduğu sezonda parlayan Mirkovic o sezon 29 maçta oynamış ve 6 gol atmayı başarmıştır. Kocaelispor'da top koşturduğu 8 sene boyunca son senesine kadar Kocaelispor'u ligde hep ilk 10'da bitirmesinin sebeplerinden birisi olan Mirkovic savunmada verdiği güvenle taraftarların gönlünü fethetmiştir. Aidiyet duygusunu genelde yerli oyuncularda görürüz biz ama Mirkovic için öyle değildi. Bizden birisi olmuştu artık. Nitekim 17 Nisan 1997'de Mirkovic Türk vatandaşlığına geçerek Mert Meriç adını almıştır. Kocaelispor'un temel direk oyuncularından olmayı başaran Mert Meriç, Kocaelispor tarihinin en büyük başarısını kazandığı 96-97 yılında kadronun kilit isimlerinden olmuştur. İzmit takımının tarihinde ilk defa Türkiye Kupası kazandığı sene olan 96-97 sezonunda 41 maça çıkan başarılı savunmacı 2 gol atmayı başarmıştı. Efendi yapısı, cesareti ve temiz oyunuyla Türk futbol severlerin beğenerek izlediği savunmacılardan olan Mert Meriç, başarılı performansının ardından 15 Eylül 2000'de Kocaelispor'dan ayrılarak Fenerbahçe ile anlaşmıştır. 2 sezon Fenerbahçe'de oynayan ve sonrasında bir sezon daha Elazığspor'da forma giyen Mert Meriç, 2003-2004 sezonunda son kez Kocaelispor'a transfer olarak bir sezon daha oynayıp efsane olduğu takımda futbolu bırakmıştır. Dile kolay, hiç bilmediği bir ülkeye transfer olarak o ülkede 9 sene boyunca futbol oynamak, o ülkenin vatandaşı olmak ve her şeyden önemlisi bir kulübün efsanesi olmak. Kocaelispor formasını 265 defa terleterek kulüp tarihinde en çok maça çıkan oyuncu olan Misko Mirkovic bu karşılaşmalarda 21 gol ve 11 asistle oynamıştır. Bir savunma oyuncusu olmasına rağmen bugüne kadar kariyerinde çıktığı 302 maçta hiç kırmızı kart görmeyip yalnızca 17 defa sarı kart görerek de ayrı bir rekora imza atmıştır. Mirkovic ayrıca Süper Lig tarihinde çıktığı 264 maçla Vederson, Tita, Muslera, Bolic ve Isaac Promise'in ardından en çok maça çıkan 6. yabancı oyuncu olmuştur. 2001 sezonunda ligde maddi zorluklardan dolayı sıkıntılı günler geçiren Kocaelispor'a maaşının bir kısmını verecek kadar da düşkündü Mirkovic Kocaeli'ne. Ve gelelim ikinci efsanemize. İkinci efsanemiz Türk futbol tarihinde aynı kulüpte hem oyuncu hem de hoca olarak aynı başarıları yaşayan ender isimlerden birisi. O isim kariyerinde birçok takımı çalıştırsa da bir şehirle özdeşleşen başarılı bir antrenör. Güvenç Kurtar'dan bahsediyoruz. 25 Temmuz 1950'de Uşak'ta dünyaya gelen Güvenç Kurtar futbola küçük yaşlarda ilgi duymaya başladı. Amatör olarak futbola Kırklareli Spor ve Nişantaşı Spor'da oynayan Kurtar, profesyonel olaraksa futbola Beşiktaş'ta 1969 senesinde başlamıştır. Yaşadığı futbol tutkusu nedeniyle eğitim hayatına ara vermek zorunda kalan Güvenç Kurtar, hukuk fakültesini son sınıfta terk etmiştir. Beşiktaş'ta bir sezon top koşturan Güvenç Kurtar sırasıyla Mersin İdman Yurdu, Bursaspor ve Altay'da forma giymiştir. 1977 senesinde ise ileride büyük bir aidiyet duygusu yaşayacağı Kocaelispor'a imza atmıştır. 1977 senesinden futbolu bıraktığı 1983'e kadar Kocaelispor'da futbol oynayan Güvenç Kurtar milli takım formasını da terletmiştir. Forvet mevkisinde oynayan Güvenç Kurtar 1979-80 sezonunda Kocaelispor formasıyla kariyerindeki ilk şampiyonluğu yaşayarak İzmit ekibini 2. Lig'den 1. Lig'e taşımıştır. Taşımıştır diyorum çünkü Güvenç Kurtar o sezon gelen şampiyonlukta gol kralı olarak büyük bir emek vermiştir. Kocaelispor tarihinde ilk defa 1. Lig'e çıkmasını sağlayan Güvenç Kurtar ve arkadaşları o sezon gerçekten de büyük bir başarıya ulaşmıştır. Dile kolay 1966 senesinde kurulan bir kulüp kuruluşundan tam 13 sene sonra ilk defa 1. Lig'de boy gösterecekti. 1982 senesinde 32 yaşında yeşil sahalara veda eden futbolcu Güvenç Kurtar, 8 yıllık aranın ardından antrenör Güvenç Kurtar olarak yeşil sahalara merhaba demiştir. 1990-91 senesinde Darıca Gençler Birliği'ni çalıştıran Kurtar tam 9 yılın ardından futbolu bıraktığı kente İzmit'e geri dönmüştür. 1991 yılında Kocaelispor'la sözleşme imzalayan ve antrenör olarak Kocaeli'ne geri dönen Güvenç Kurtar, 1991-92 sezonunda Kocaelispor'u tarihinde ikinci defa Süper Lig'e çıkartmayı başarmıştır. Hem futbolcu hem de antrenör olarak 12 sene arayla aynı başarıyı tekrarlayarak 2. Lig'de Kocaelispor'u şampiyon yapan Güvenç Kurtar, soy ismi gibi Kocaelispor'u kurtarmaya devam ediyordu. 1991-92 sezonunda rekor bir puanla 83 puan toplayarak en yakın rakibine 23 puan fark atarak Süper Lig'e çıkan Kocaelispor sezona iyi transferlerle başlamıştır. 1992-93 sezonunda herkes Kocaelispor'un küme düşeceğini düşünürken Güvenç Kurtar'ın takımı oynattığı modern ve hücum futboluyla tüm otoriteleri şaşırtarak ligin ilk yarısını lider tamamlamıştır. Ardından ikinci yarıda bazı sürpriz maçlarda takılmalarının ardından şampiyonluk şansını son haftalara kadar sürdürseler de lider Galatasaray'ın 7 puan gerisinde ligi tamamlayarak 4. olmuşlardır. Bu başarı Kocaelispor'un Süper Lig tarihindeki en büyük başarısı olarak tarihe geçmiş ve Güvenç Kurtar'ın takımı tarihinde ilk defa Avrupa arenasında boy göstermiştir. 93-94 sezonunda tarihinde ilk defa Avrupa kupalarında boy gösteren Kocaelispor toplamda 4-0'lık skorlarla Portekiz devi Sporting Lisbon'a elenerek turnuvadan elense de adını Avrupa'ya duyurmuştur. 1993-94 sezonunun devre arasında Kocaelispor'la yolları ayrılan Güvenç Kurtar maç başına 1.91 puan toplayarak aslında Kocaelispor'da büyük başarılara imza atmıştır. Ardından sırasıyla Sarıyer, Petrol Ofisi, Eskişehirspor ve Zeytinburnuspor'u çalıştıran Güvenç Kurtar'ın yolu 1998-99 sezonunda bir kez daha Kocaelispor'la kesişmiştir. 2000-2001 sezonuna kadar Kocaelispor'un başında yer alan ve Süper Lig'de iyi bir performansa imza atan Güvenç Kurtar'ın Kocaelispor'u ilk sezonunda ligi 5. tamamlarken ikinci sezonunda ise 12. olmayı başarmıştır. Dile kolay hem oyuncu hem de antrenör olarak iki şampiyonluk, kulübe ilkleri yaşatan kişi olmak, bir gol krallığı ve Süper Lig'de sayısız başarı. Bunların hepsi bir efsanenin bir diğer efsaneye armağanı olarak hatırlanan güzel birer hatıra. Sevgili izleyenler, her hafta Fanatik Gazetesi YouTube kanalında ekranlara gelen Bir Kulüp İki Efsane'nin bu haftalık bölümünden de bu kadar. Bu hafta elimizden geldiğince Kocaelispor'un efsaneleri olan Güvenç Kurtar ve Misko Mirkovic'i sizlere anlatmaya çalıştık. Bir sonraki hafta tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.